Merhabalar, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz seçmiş olduğum Stephan Hawking. Stephen Hawking'in hayatını anlatan bir filmden bahsedeceğim. Ve aynı şekilde çocuk kitabı olan Ünlü Dahiler serisinden Stephen Hawking. Bu da Stephen Hawking'in kitabın özeti gibi. Çocuklarınıza alabileceğiniz, çocuklara alabileceğiniz, onlarla birlikte kitap okurken onlara okuyabileceğiniz bir kitap. Aynı zamanda benim kuşum da bunu dinlemekten keyif alıyor gibi duruyor burada. Evet, kendinizin de okuyabileceği ise ben bunu okudum. Biraz zorlandığım durumlar oldu. Çünkü benim sözel bir kafa yapım var. Matematik, fizik biraz zorlanıyorum. Ama dili akıcıydı. Bazı noktaları anlamakta zorlanmadım. Ama bazı noktaları gerçekten zorlandım anlama konusunda. Siz de okurken eminim eğer benim gibi sözel değilseniz çok seveceksiniz. Görsel aynı zamanda kitap görsel olarak çok zengin. Görsel açıklamaları var kitabın. Yani anlaması zor değil. Ben biraz zorlandım. Benim ilgimi çeken konu zaman yolculuğuydu. İşte kara delikler gibi. Ben kara deliklerle solucan deliklerini karıştırıyordum. Hepsinin de aynı amaca, zamanda yolculuk yapmayı sağladığını düşünüyordum ama öyle değilmiş. Solucan delikleri zamanda yolculuk için açılan olabilme ihtimali olan bir durummuş. Ama beni burada tatmin etmedi bu zamanda yolculuk kısmını daha açıklamalı beklerdim. Yani başka araştırmalardan da böyle bir şeylerin mümkün olabileceğini, böyle araştırmalar yapıldığını daha önceki yıllarda haberlere de düştüğünü, işte deney yaptılar, solucan deliği açtılar, işte zamanda yolculuk yapmak için mümkün falan filan. Ben onları çok merak ederdim. Ama kitapta bunu biraz yetersiz buldum. Ya da anlamamış da olabilirim. <laughs> Kitabın adı Ünlü Dahiler Serisi, Stephen Hawking.
Yakamoz Yayınları. Stephen Hawking, kitabın adı Zamanın Resimli Kısa Tarihi. Yazarın adı Stephen Hawking. Yayın evi Alfa Yayınları. Filmin adı Her Şeyin Teorisi. Aldığı puan 4. Kitabı okuyalım. İlginizi çekiyorsa filmi Stephen Hawking'in nasıl bir hayat geçireceğini görün filmde. Film de güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.